Kardeşlerim selamun aleyküm. Bugün sizlere Şaban-ı Şerif'in artık son birkaç günü, mübarek Şaban ayının şu son demlerinde kalbinizden geçirdiğiniz, hayalini kurduğunuz, kabul olmasını ümit ettiğiniz hayırlı muratlarınızın kabulü için inşallah güzel dualar öğreteceğim Kur'an-ı Azimüşşan'dan. Kur'an'da bir sure var. Kısacık bir sure. Hepimizin bildiği bir sure ama öyle faydaları, öyle güzellikleri var ki hadi gelin bugün bu duayı öğrenelim. Hep beraber okuyalım. Faydasından, esrarından, faziletinden hep beraber istifade edelim inşallah değerli kardeşlerim. Sohbete geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar yardımcısı olsun değerli dostlarım. Şimdi bugün size Kur'an-ı Kerim'den bir sureyi gündeme taşıyacağım ve o sureyle ilgili inşallah çok önemli, birçoğunuzun bilmediği bilgileri size anlatacağım. Değerli kardeşler, Kevser suresi. Ta çocukluk yıllarımızda birçoğumuzun belki de ilk öğrendiği sure nedir desem manasını ki Kevser suresidir. Arkadaşlar, Kevser suresinin öyle faydaları var ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim Kevser suresini okursa Allah Celle Celaluhu ona cennet nehirlerinden su ikram eder. Kullarım her biri diyor kurban bayramı kesmiş oldukları kurban veya Allah Celle Celaluhu'ya manen yakın olmak için kesilen nafile kurbanlar var ya, onların adedi kadar kendisine, yani o Kevser suresini okuyana Allah Celle Celaluhu sevaplar yazar diye ifade ediliyor. Ve bu Kevser suresini arkadaşlar 100 defa okuyanın Allah Celle Celaluhu bütün duasını makbul eder. Allah onların bütün dileğini kabul eder diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. İnşallah 100 defa Besmele-i Şerif çekip Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter diye okuyalım değerli dostlar. Bizler de istifade edelim. Allah Celle Celaluhu bütün niyetlerinizi makbul eylesin. Mesela Kevser suresi ile alakalı deniliyor ki dünyaya dair veya ahirete dair, dünyalık, ukbalık herhangi bir dileği olsa bir kişinin, herhangi bir haceti olsa bir kişinin, mesela bekardır, işte evlilik niyetiyle okuyordur. Veya işte çocuk sahibi olmak istiyordur. Onun için dileği odur mesela.
Okusa, Allah'tan dileğini istese Allah Celle Celaluhu onun dileğini kabul eder diye ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Mesela daha başka faydaları da var. Mesela sabah namazına uyanmak istiyorsun, işte teheccüde kalkmak istiyorsun veya sabah işe giderken çok zor kalkıyorsun. Ondan sonra sabah namazına hangi saatte kalkmak istiyorsan veya teheccüde hangi saatte kalkmak istiyorsan niyetini al, yatmadan önce 3 tane inna a'tayna kel kevser oku. 3 tane, her biri besmele ile oku. De ki ya Rabbi mesela, ya Rabbi saat 3'te kalkmamı nasip eyle de, teheccüd niyetine mesela kalkacaksın. Abi tam saat 3'te kaldırırlar seni. Melekler seni kaldırır saat 3'te. Evet. Dedim ya size, çok geniş perspektifte, çok geniş bir yelpazede faydası olan bir dua. Mesela Kevser suresini 100 defa okumaya devam eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görür. Şu mübarek Şaban-ı Şerif'in son günleri. Okuyun 100 tane Kevser suresini. Ya Rabbi peygamberimi rüyamda görmeyi bana nasip eyle deyin. Salatü selamlar getirerek böyle inanarak uykuya dalın. Abdestli bir şekilde inşallah görmek nasip olur. Bu terkibi uygulayıp rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gören çok var. Her türlü dünyalık haceti için. Özellikle baktın yağmur yağıyor. Bak bu ara havalarda böyle yağışlı gitti. İnşallah arkadaşlar aklınızda olsun. Yağmur yağarken Kevser suresi okuyup Allah'tan bir şey istese bir insan diyor, duası kabul olur. Çünkü yağmur yağarken dua kapıları, gök kapıları açılır. Bu Kevser suresini okumayı adet haline getirenlerin Allah Celle Celaluhu kalbini iyi hislerle doldurur diye ifade ediliyor. Bakınız kalbinde böyle kötü alışkanlıklar, işte kötü duygular, mesela ne? Kin, haset gibi kötü duyguları Allahü Teala kalbinden siler atar. Onların yerine böyle güzel duygular, sahih duygular, iyi duygular efendim Allah Teala ihsan eder. Bu Kevser suresini her gün okumaya inşallah devam ederseniz bu aynı zamanda hasımların kinini engeller. Bakın hasımların kinini diyor engeller. Bu sure peygamberimize haset etmişlerdi biliyorsun. Oğlu peygamberimizin evladı Kasım'ın vefatından sonra değerli kardeşler peygamberimize böyle soyu kesik filan demişlerdi. Onun üzerine de Allah Teala bu sureyi inzal buyurmuştu. Onun için de derler ki düşmanların şerrinden emin olmak istiyorsanız Allah Teala öyle diyor. İzzetime yemin olsun kim Kevser suresine inanarak okursa, sevabını umarak okursa onu affederim buyuruyor. Hem günahların affına vesile hem de size düşmanlık yapan insanların sizden uzak durmalarına vesile. Biiznillahü teala. Bir kağıda güzelce bu Kevser suresini yazsanız, ondan sonra onu da taşısanız, Arapçasını tabii. Arapçasını kendin yaz veya ehil birine bunu yazdır. O zaman diyor bunu yapan kişi, taşıyan kişi her türlü belaya, her türlü musibete karşı kendisini manevi bir güvence altına almış olur. Bak ne kadar geniş faydası varmış. Gördün mü? Kevser suresi diyorsun sen ama okuyup geçiyorsun namazlarda. Meğerse ne kadar çok faydası varmış. Kevser suresini okumayı alışkanlık haline getirenler ibadetlerinden huzur, tat, lezzet alır. İbadetlerini de diyor huşu içinde yerine getirir. Mana olarak lafız olarak az, yani kelime olarak az ama mana olarak çok şey anlatılmış. Resulullah'ın zürriyetinin kıyamete kadar dünyaya şeref vereceğini anlatıyor. Resulullah Efendimiz'i ve ona inananları Kevser gibi büyük mükafatların beklediğini anlatıyor. Asıl zelil duruma düşecek olanın da onu inkar edenler olduğunu Allah-u Teala bu surede bize öğretiyor. Çok büyük sırlarla dolu olduğu için biz de her gün okuyalım. Özellikle bugün Şaban-ı Şerif'in şu mübarek gününde niyetlerimizi alalım. Kevser suresini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Sadakallahu azim. İnşallah bunları da kardeşler ihmal etmeyin diye sizlere öğretmiş, anlatmış, paylaşmış oldum. Allah-u Teala niyetlerinizi kabul eylesin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbim Teala sağ salim Ramazan-ı Şerif'e de erişmeyi, makbul ibadetler yapmayı hepimize nasip eylesin. Şimdiden Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyorum. Ramazan ayı boyunca özel dualar, sohbetler inşallah kanalımızda olacak. Onun için mutlaka kanala abone olun ve bildirimleri açın ki her videodan haberiniz olsun, tamam mı? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.